Eller soğumasın. Çok zaten hıp hızlı kazanıyoruz ya şimdi.
Sen kaybedeceksin şimdi, göreceğim seni. Koy, koy golemi biraz önden koy. Biraz önden koy. Zaman kalmadı. Tamam. Şimdi cadıyı sağa bırak. Sağ köşeye. Roketi var ya sağ kö...
Sol kö- Hmm.
Sorun yok. Yavru ejder koy ama mesafeli at, roket atacak diye.
Şöyle.
Aynen. Sağdan oduncu bassan ezber oynuyor. Bas oduncu sağ köprüden. Koy yaramazı. O da olur. Bas köprüden golemi, zaman kalmadı. Tamam cadıyı koy, cadıyı koy. Zaman bitti artık. Koy yavru ejder, ne var ne yok spamla artık.
Ha, atıyorum sağa sola atıyorum.
At. Adam.
Ama o adam harbi ezber oynuyor ya.
Gir oduncuyu, gir oduncuyu.
Hadi golemitler vurun lan.
Koy, koy her şeyi koy. Zaman yok. Gir.
Aldık mı? Kaybettik.
Kaybettik. Sorunu söyleyeyim mi sana?
Nedir abi sorunu?
Acı yiyeceksin bu arada, neyse. Bak sıkıntısı şuydu. Ben sana dedim ki sağ at cadıyı dedim iki defa. Sen iki defa cadıyı sola at. O yüzden kaybettik.